Arabanın bütün evrakları tam, benim bütün evraklarım tam. Muayenesi var, her şeye eksiksiz. İki tane aksesuar yüzünden arabamız bağlanıyor. Bir de çekiciye çağırmışlar. Çekiciye binerken kapakları sökmüyorlar. Abim de o ara arkada cezaları imzalıyor. Benim ön sağ kapağım çekiciye binerken eziliyor. Ben Furkan Eşiyok. Camia genelde beni Eşiyok diye tanır. Etiket işine yaklaşık altı yedi senedir içindeyim. yedinci sınıftan beri olan bir hevesimizdi. Aslında benim soy ismim Eşiyok. Millet sanıyor ki hani arabanın eşi yok. Aslında soy ismimin de ona yakıştığını gayet iyi düşünüyorum. Onun da bir eşi yok. Aracın hikayesi bizde şöyle. Eski bir arabamız vardı. Değiştirmemiz gerekiyordu. Ondan sonra her neyse arabayı ilana falan koyduk. Arabayı satacağız. Sattık arabayı. Ben sahibinden böyle telefonla araba bakıyorum ama beyaz bakıyorum yani. Beyaz Citroen Ducato. Abim tutturdu. Bu da eski sevdiğimiz bir arkadaşımızın arabası. Tutturdu, gel siyah alalım, gel siyah alalım. Yahu ben dedim ki hani biz siyah taksiye bakamadık. Minibüse nasıl bakacağız? Hani temizliği zor, pastacılığa ister. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. O da dedi ki bir şey olmaz dedi. Sen dedi onun üstünden gelirsin. Ondan sonra arabayı her neyse aldık. Araba ilk gün kapıya geldi. Karşısına bir geçtim, bakıyorum ama araba griye dönmüş artık yani. Ne pastacılığı yapılmış, ne bir şey yapılmış. Sadece yıkanınca böyle bir parlak duruyor. İlk akşam geldi, akşam yana çektim. Böyle karşısına bir geçtim arabanın. Tamam dedim, hani seninle çok işimiz var. Başlıyoruz dedim yani kendi kendime. Ondan sonra malzeme toplamaya falan başladım ufak ufak. Tabii o zamanlar bir de şoförlük yapıyorum. Bizde iki araba vardı. Bu üçüncüsü oldu işte. Abim, babam, ben çalışıyoruz. Abim bu arabaya çıkıyor, babam otobüse çıkıyor. Ben de kendi şoförlük yapıyorum. Şoförlük yaptığım zaman dedim ki ben dedim bu arabayı kapak alacağım. İlk maaşım işte o zamanlar iki buçuk milyar falan alıyorum. Her neyse ilk maaşı aldım. Sevdiğimiz bir abimiz var. Onun yanına gittim. Abi dedim, bana dedim kapak alacağız. Bu kadar para var. S S'ler de o zamanlar böyle bin yedi yüz bin sekiz yüz civarı bir şeyler. O da dedi ki bir abi de dedi kapak var çok temiz. Alalım sana dedi. Ne kadar abi? İşte bu para. Abi dedim pahalı. Hani iki buçuk falan gibi bir şey söylemişti o zaman. O zaman dedim yani bin yedi yüz bin sekiz yüz lirada S S'ler. Ama kapağı elime bir kere böyle bir aldım. Dükkanına gittim. Onun da bir tane Doğan'ı vardı. Doğan'ın bagajını açtı gösterdi bize. Bak kapaklar bu diye. Hani hazır on altı çember al arabanın üstüne tak modeli. Ondan sonra kapakları aldım, inceledim tabii. Kapaklarda kusur yok. Verdim eline parayı. İlk maaşımda ilk kapağımı almış oldum. Bütün paramı bir aylık maaşı kapağa bağladım yani. Babamdan para istiyorum. Diyor ki sen diyor maaşını ne yaptın? Hani bu kadar para alıyorsun. Baba dedim kapak aldım. Babam dedi sende akıl mı yok dedi. Kapağa bu kadar para veriyorsun. Oradan bir kapak sevdamızdan işte tutuldu gitti. İlk malzemem saç örgüydü. İlk saç örgülerimi aldım. Eyüp'ten almıştım zamanında. Yağmur yağıyordu, motosikletle gittim. Sırf gördüm hani alacağım diye heves ettim. Esenyurt'tan kalktım. Eyüp'e aldım işte onları, geldim. Evde masanın üstüne koydum ama böyle bakıyorum onlara. Hani yapan adam nasıl yapmış bu kadar güzel malzeme nasıl olur? Kendi kendime onlarla konuşuyorum. Bu sefer annem kapıdan giriyor falan.
Manyak bir çocuk ya diyor falan, böyle şey yapıyor. Ya piyasada övüldüğüm de oluyor, arkamızdan böyle söylenenler de oluyor. Arabası siyah, hani işte bu çocuk böyle biraz havalı der gibi olanlar oluyor. Ama hiç öyle değil. Hani arabamı kendi çapıma dizdim. Kendi gözümde güzel. Ben bunu buraya yakıştırdıysam o orada güzel. Kimsenin tutup da ona laf yapmaya hakkı yok. Saygı duysunlar yeter. İç döşemeler kadife. Aldığımız arkadaş bunu özel yaptırdı. Kendisi aldı. iki bin on altı model araç. O zaman da fabrika yüz adet falan çıkarttı bunlardan. Tabii biz fabrikayı aradık, sonradan bir daha siyah alabiliyor muyuz falan diye sorduk fabrikaya. Fabrikanın bize verdiği cevap, onlar iki bin on altıda özel üretildi, yüz adet üretildi, bitti. Bundan sonra dediler daha siyah yok. Hani bu sefer elimizdekinin daha çok kıymetini biliyorsun. Aracın bir hikayesini anlatayım. Beylikdüzü rampasından aşağıya doğru iniyorum. Arkamdan iki tane kargo arabası, selektör korna, selektör korna. Ya dedim ne oldu hani acaba? Millete yanlış bir hareket falan mı yaptık diye düşündüm. En son dayanamadım, çektim sağa yani. Dedim efendim abi, aç camı böyle. Dedi gel ileri doğru yanaş. Yanaştım ileri doğru. Adam bana dedi ki sen dedi hangi kargoda çalışıyorsun? Dedim ne kargosu abi, ben dedim personel servisi çekiyorum. Okul taşıtı dedim bu araba. Allah Allah dedi, nasıl okul taşıtı? O zamanlarda ama arabam okul taşıtı, bagajımda okul taşıtım yok. Gazeteciler yaptırdıktan sonra okul taşıtısını söktürdüm. Ne dur tabelası var ne şey var. Camlar zaten komple siyah film. O da bir kere güldü, nasıl olur ya falan dedi. O zamanlarda da tabii kapaklarım daha takılı değil. Siyah göbekler var. Yanaklarım var işte. Oradan başka bir kargonun çıkma arabası zannetmişler. <laughs> Ondan sonra bir gülüştük falan adamlar böyle. Bir keresinde de fabrikanın çıkışına gittim. Kapıya yanaştım böyle. Tabii güvenlik önlemleri orada biraz daha fazla. Adam bariyeri açmadı. Buyur kardeşim dedi, nereye geldin? Abi dedim personel getirdim dedim. Allah Allah dedi. Ben dedi seni kargocu sandım dedi. Abi dedim buyur dedim, hani sürgülü kapıyı açayım gel içine bak. Personeller burada. Hani dedim yeni başladım. O adam da öyle inanmadı, geldi sürgülü kapıdan içeri baktı. Personelleri gördü. Ondan sonra dedi ki tamam dedi, buyur kardeşim. Hani çok kargo çıkması sananlar var arabayı. Hani şahsen benim için çok değerli. Hani bu etiketçilik aleminde hani benim ilk başta gelen özelliğim temizlik. Temizlik oldu mu o adam zaten etiketçidir. Adama bir bakıyorsun, arabasında o kadar çok malzemeleri var. Tamam vakti olmayabilir illaki ama yıkamaya da bırakabilirsin yani. Babadan gelme meslek. Babam zaten kendisi servisçi. Hiç unutmuyorum, babamın da eski bir otobüsü vardı. O zamanlar arabanın içi falan böyle komple dolu. Aslan kafaları falan vardı teyplerinin yanında. Babamda da o zamanlar daha teyp hastalığı vardı. Pioneer'ın falan hep gider böyle teyplerini alırdı. Annemle sürekli evde hep bir tartışma içindelerdi. Ama adam seviyor yani. Kimse vazgeçiremiyor. E biz de seviyoruz. Kız arkadaşımız da laf yapıyor. Hani o kadar para harcıyorsun. Ama sevdiğin için alıyorsun, yapıyorsun yani. Hastalık yani. Bunun bir sonu yok. Kimseye bir zararımız yok. Tek sevdamız bu. Herkesteki sevda, bizdeki de kara sevda. Tutulduk gidiyoruz işte. Düğün işine gittim. Düğün işinde adam işte kapıyı açtım, geldi bindi arabanın içine falan. Gördü masayı. Bu ne ya dedi, hani koltuklar deri, hani televizyon var, masa var. Numaranı alıyorum ben dedi şeyden, düğün sahibinden. Çok beğendim arabayı dedi. Bundan sonra bütün işleri sana paslayacağım dedi adam. İşler şu anda Mazot pahalılığından dolayı pek yüzümüzü güldürmüyor. Ama Allah'a şükür daha kötü günler göstermesin inşallah. Fena değil. Hani ona göre zam alıyoruz, ona göre şey oluyor. Ama bu sefer de fazla mazota her gün zam geldiği gibi hani haftalarca da geliyor, aylarca geliyor işte mazota zam. Bu sefer adamların yanına çıkıp diyoruz ki abi mazota zam var. Hani siz de bizim fiyatlarımıza zam yapın. Bu sefer adamların dediği şey geçen hafta zam almadınız mı? Sürekli zam istiyorsunuz. E, hani adamlara da derdimizi anlatamıyoruz. Diyoruz ki mazota zam geliyor. Hani biz bu fiyatlarda çalışamayız. Çünkü çalıştığın zarar. Ama onların da bize hep dediği kelimeler aynı. Anlaşamadık, bıraktığımız fabrikalarımız oldu. Tabii onlar olunca zaten kurudu gittik. <laughs> Meziyetli bir iş. Servis yapıp da hani etiketçi olmak cidden meziyetli bir iş. Neden? Bir yıl boyunca okul servisi çektim. Cam filmlerini yırttılar, koltuklarımı yırttılar. E yere bir bakıyorsun, yerde sakız var. Koltuk arkalarına sakız yapıştırmışlar. Hani o sakızı oradan sökmek zaten böyle eline cımbızla bir şeyi böyle çekmek gibi bir şey yani. Çok uğraştırıyor. Temizliği desen her gün arabanın içine fırça paspas yapıyorsun. Hani her gün yap yap bir yerden sonra insana gına geliyor. Hani neden iki günde bir değil de her gün yapıyorum dediğim zamanlar oldu. Çocuklar yapma etme demekten de anlamıyor. Birisine bir şey söylüyorsun, akşam velisi arıyor. Sen benim çocuğuma niye bağırdın? Ya diyorum ki bağırmadım, tatlı dille söyledim. Ama çocuk arabada bir olan şeyi evde gidip beş anlatıyor. E böyle olunca da bu sefer diğer velilerle de konuşuluyor. Toplantı oluyor falan. Servis şoförleri böyle, şöyle böyle diyorlar. E bu sefer ismimizi çıkartıyorlar daha çok. Nişanlımla bu arabada tanıştık. Nişanlım benim çektiğim fabrikanın personeliydi. O köşe tarafta oturuyor. O zamanlar da küçük bir aynam var. Küçük aynada tam arabanın arkasını göstermiyor. Hani birkaç koltuk gösteriyor önden. Daha da koltuk göstermiyor. Kafamı çeviriyorum, bakıyorum. Hani sürekli bana bakıyor. Adapte olamıyorum. Bir de babam otuz yıldır aynı adamla çalışır. Hani abi kardeş gibiler. Aralarında patron olayı hiç yok. Hani bize de yakışmaz diyorum. Babama laf gidecek. Bakamıyorum, edemiyorum. E ama ne oldu işte? <laughs> Allah demek ki birbirimizi kavuşturası varmış. Nasibimizmiş. Oldu yani. Allah nasip ederse üç ay sonra düğünümüz var. O yüzden bu arabanın bende yeri çok farklı. Evladım gibi en güzel anılarımın sahibi bu araba. Hani olabildiğince kollamaya, düzenli bakmaya çalışacağım. Beni zorlayan şeylerden birisi de mesela direksiyon. Direksiyonu aldım. Elimle böyle bakıyorum. Hani bir an önce arabanın üstüne taktırasım var ama taktıramıyorum yani. Niye taktıramıyorum? Esnaflar karşıda, işten anlayan esnaflar. Bu sefer dedik kendimiz takacağız. Bizim bir abiye söyledim sanayide. Dedi ki gel dedi, yardımcı oluruz. Direksiyonu taktık arabanın üstüne. Taktıktan sonra araba bütün ışıkları yakmaya başladı. Hani arızaların hepsini yakıyor. Bu sefer kontağı çevirdiğim gibi araba orada bütün arızaları veriyor bana. Bu ister istemez canımı sıkıyor. Hani dedim bu böyle olmayacak. Biraz daha kendimizi toplayıp bastık gittik Ümraniye'ye. Orada sağ olsun yaptırdık esnaf arkadaşlara. Bize yardımcı oldular. Gayet de memnunum. Airbag iptal. Benim için de pek bir önemi yok zaten. Ben bu arabayı burada göreyim, benim için yeterli. Neden airbag'le işimiz yok? Çünkü süratli giden bir insan değiliz. Araba etiket olunca hani ister istemez ya orta şeritte ya da sağ şeritte gidiyorsun. yetmişi seksene geçemiyorsun zaten, <laughs> dünyanın cezası geliyor arkandan. Hani süzülmek benim için daha iyi. Ben böyle mutlu oluyorum. Sağ şerit. Devam. Allah kaza bela vermesin tabii. Ama olabildiğince biz de kendimiz dikkatli olmaya çalışıyoruz. Polisler beni hiç sevmez. Bir keresinde arabayı dizdirdim. O zaman da telli kapaklarım falan vardı işte.
Arabanın üstüne telliği koydum. Ondan sonra önü dizili arabanın. Arkasında gerçi hiçbir şey yoktu o zaman. Böyle caddeye dönüyorum. Karşıdan bir tane polis geliyor ama göz göze geldim polisle. Hani dedim bu beni alır mı almaz mı? Zaten polisler takılıyor böyle şeylere. Polis arabası geçti, arkasından geliyorum. Ondan sonra polis dedi ki, anons geçiyor şeyden, mikrofondan. Siyah minibüs çek sağ. Polis önümde gidiyor. Arkasından istesem şeridi değiştirip basıp kaçarım ama yapmadım. Durdum. Ondan sonra bana arabadan indi, dedi ki bu kapaklar ne? Bunlar dedi insan canına dedi kastediyorlar dedi. Abi dedim hani illaki olabilir ama dedim biz dedim olabildiğince dikkat ediyoruz zaten. Hani bu dedim bizim hevesimiz. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Zaten sabit malzeme, aşağı gel dedi iki dakika. Ehliyeti ruhsatı alıp indim aşağıya. Tabi o zaman ellerimizi bağlayıp polisin karşısında böyle melüm melüm duruyorsun. Evet abi dedim. Arabanda dedi cam filmi var. Kapaklarım var. Kapaklardan dedi bir olay yaşandı, haberin var mı? Ne oldu abi dedim. Bir bayanın dedi bacağına girmiş, haberin var mı dedi. Dedim yok haberim abi. Ondan sonra dedi ki öndeki ışıklardan, lambalardan dedi sana dedi ceza yazacağım. Abi yapma etme dedik. Arabayı bağladı. Kapaklarımı söktüm. İlk kapaklarımı daha o gün koydurdum. Öğlen servisimde polis bana söktürdü kapakları, arabayı çekiciye bindirdim. O zaman öyle bir üzüldüm ki hani böyle bir şeyimi kaybetmiş gibi hissettim. Araba çekicinin üstüne bindi. Ben yürüyerek eve gittim. Tabii sinirlerim boşaldı zaten. Abimi arıyorum. Araba bağlandı etti. Babamı arıyorum. Araba bağlandı. Öyle eve kadar yürüyerek gittim. Yaklaşık bir yarım saat gittim. Minibüse de binmedim sinirimden. Hani yürür belki açılırım diye. Ondan sonra arabayı men etmiş beni trafikten. Böyle bir şaşırdım hani nasıl men eder diye. Tamam hani cezayı yazdın, arabayı otoparka çektin. Gidelim cezamızı ödeyelim. Arabamızı alalım çıkalım. Saat beşe doğru geliyordu. beşten sonra polisler otoparklar falan çalışmıyormuş. Onu da orada öğrenmiş olduk. Gittik saat dört dört buçuk işlerimizi hallettik. Otoparka girdim. Tabii arabanın ben orada her şeyini sökmeye başladım. Önden hellalarını söküyorum. Zaten kapaklar sökülü bir şekilde gitmişti oraya. Bana dedi cam filmlerini sök falan. Daha cam filmlerini hiç sökmeden arabayı çıkartmaya kalktık. Polis geldi kapıdan tekrardan. Siz dedi ne yapıyorsunuz? Bu arabanın dedi bu plakaları dedi düz plakaya çevrilmeden dedi sizi salmayacağım dedi. Hani uğraştıkça uğraşıyor adam. E bu sefer ne oluyor? Canı sıkılıyor insanın. O kadar yaptırdığım bir gün içindeki işi on dakikada söktüm sinirle. Bir de buna para verdim. Sonra polisle böyle bir zıt gider gibi olduk. Adam dedi ki çekin arabayı orada kalsın dedi. Ya abi yapma diyoruz gene hani insan gibi konuşuyoruz. Abim de geldi o ara. Arabanın dedi normal plakalarını takalım sal bizi. Ondan sonra böyle yaptı adam direkt. Benim dedi mesai saatimin dışına geldi. Gidin yarın gelin. Orada bir kere bir hüzünlendim. Servislerimin yandığına mı üzüleyim? Arabanın orada kaldığına mı üzüleyim? Her neyse eve gittik. Tabii ben hüzünlüyüm böyle. Zaten herkes halimizden anlıyor. Furkan neyin var? Ne oldu? Diyorum arabaya bağladılar. Allah Allah diyor. Daha bugün o kadar işini yaptırdın da nasıl bağlıyorlar falan. Hani. Abi diyorum beni diyorum kapaktan menden yazdı. Herkes bir kere böyle bir şok. Hani nasıl diyor men edebilir arabanı? Yazsın cezanı gönder gitsin çocuk. Hani ne yapmış size falan. Öyle polislerle öyle bir şeyimiz var işte. Üzücü bir olay. Hani insan böyle arabasının arkasından bakarak böyle vay anasını der gibi bakıyor. İç çekiyor. Arabanın bütün evrakları tam. Benim bütün evraklarım tam. Muayenesi var. Her şeye eksiksiz. İki tane aksesuar yüzünden arabamız bağlanıyor. Bir keresinde de abimde yaşadık böyle bir olay. Akşam servisine abim dedim gider misin? Giderim dedi. Servise gitti. Beni arıyor. Dedi ki arabaya bağlıyorlar.
Nasıl olur dedim, hani arabanın her şeyi tamam. Nasıl bağlıyorlar arabayı? Polis dedi çok merak etti dedi. Arabayı dedi çekti. İlk başta da araban çok güzelmiş maşallah dedi dedi. Ondan sonra çekiciye çağırdılar dedi. Bir de çekiciye çağırmışlar. Çekiciye binerken kapakları sökmüyorlar. Abim de o ara arkada cezaları imzalıyor. Benim ön sağ kapağım çekiciye binerken eziliyor. Herhangi hiçbir masrafımı karşılayan da olmadı. Otoparkta takozlumun yanındaki Lincoln armamı çaldılar. Sesimiz çıkmadı. Hani böyle şeylerin yaşanması bizi çok üzüyor. Keşke olmasa. Hani polis abiler de birazcık da bize tolerans gösterse. Bu egzoz değil, tesisat değil. Hani çevreye rahatsızlık veren hiçbir durumu yok bence. Niye bu kadar üzerimize geliyorlar bilmiyorum ama bizim zevkimizin çilesi de bu yani. Bu zevki yapıyorsak buna da katlanacağız. Her şeyi göze alarak yapıyoruz zaten. Şu an buradan çıkarken bile arabam dizili. Başımıza ne geleceğini, bağlanmayacağını bilmiyorum. Bu işe gönül vermiş çok abiler, kardeşler var. Hani evinde malzemesi olup arabası olmayan, arabası olup malzemesi olmayan. Allah inşallah size daha iyilerini nasip eder. Buradan herkese selamlıyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.